Merhabalar sevgili izleyenler. Saçlarının güzelliğine dikkat eden, doğallıktan yana olan bayanlar için yeni bir kına videosuyla daha birlikteyiz. Malzemelerden de anlaşılacağı üzere kızıl renkte bir tarifim olacak. Hemen yapımına geçelim. Yarım çay bardağı pancar suyu, yarım çay bardağı şalgam suyu, yarım çay bardağı vişne suyu, yarım çay bardağı kırmızı soğanın kabuklarından elde ettiğim su. Ölçüleri saçınızın boyuna göre ayarlayın. Uzunluğuna ve kısalığına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi pancar suyunu ve soğan suyunu nasıl elde ettiğimi anlatayım. Bir adet orta boy pancarı rendeledim ve bir çay bardağı suda 3-4 dakika kaynatıp suyunu sıktım. Aynı işlemi kırmızı soğan kabukları için de uyguladım. 3-4 dakika bir bardak suda kaynattım ve bu suyu elde ettim. Kınanızda koyulma olursa pancar suyu ya da şalgam suyuyla biraz açabilirsiniz. Yoğurt kıvamında olsun kına, hafif lapa olsun ki saçınıza sürdüğünde akmasın. Sıvı malzemelerin ardından diğer malzemelere geçiyoruz. Yarım çay kaşığı tuz, akmasın ve sabitlesin diye. Bir tatlı kaşığı sirke, fark etmez elma sirkesi ya da üzüm sirkesi olabilir. Saçımızı beslemesi için ve yumuşatması için tatlı badem yağı bir çay kaşığı, bir çay kaşığı da yılan yağı saçlara çok faydalıdır. Arkadaşlar kına yaparken <clears throat> dikkat edilmesi gerekenler var. Metal bir kap ya da kaşık kullanmamaya özen gösterin. Metal kınayla reaksiyona girip saçınıza zarar verebilir. Eldiven takın ki elleriniz boyanmasın. Alın ve boyun bölgesine krem ya da vazelin sürün. Boynunuz ya da alnınız boya olmasın. Saçlarınıza sürdüğünüzde poşetle ya da streç filmle sarın ve tülbentleyin. Eski bir havlu kullanın ya da kıyafet giyin. Boyadıktan sonra saçınızda 5 saat kalsın en az. Sonra ılık suyla durulayın. İlk yıkamanızda şampuan ya da sabun kullanmayın. Sonraki yıkamalarınızda kullanın. İlk bir hafta kadar akmalar olabilir. Bu gayet normaldir. Bu karışımı deneyin. Muhteşem bir kızıl renk elde edeceksiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize selamlar.